Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny Chapter two'yu Hard'da tekrardan bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Videonun başında kanalıma abone olmayı unutmayın dediğim için e, e, canınızı sıkmayın arkadaşlar. Şu anki abone düzeyimiz biraz az olduğu için ondan söylüyorum öyle, yoksa videonun sonunda da söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Birinci günden başladık arkadaşlar. Yine olmazsa olmaz yerimizden kalkıyoruz. Evet. Çıktık. Direktmen üst katları araştırmaya gidiyoruz arkadaşlar. Neyse. Diyecektik, bu nedir ya? Manyak mıdır nedir? <laughs> Gelir gelmez de. Olur mu direktmen ya? Direktmen birinci gün ve püf. Çıkar çıkmaz Granny çıktı. Bu nedir ya? İkinci güne de dakikalar içinde geldik ikinci güne. Fazla bir şey bile yapamadık. Sadece şuradan çıktık dışarıya, oldu bitti. Ya dursanız oğlum ya. Ne aha aha. Aha da aha aha da aha, bu nedir ya? Yine kalkıyoruz. Bu sefer de üçüncü güne geldik arkadaşlar. Açsana oğlum ya. <laughs> Açılmıyor da. Bu ne? Oyun döndü. Yeter be, aha aha aha. Biz daha çok bu Grandpa'dan çekiyoruz. Dördüncü güne giriş yaptık. Yanlış hatırlamıyorsak evet. Dördüncü güne girişimizi yaptık arkadaşlar. Ve Evet. Bu da muhtemelen son e, dördüncü günümüz. Bir gün daha tamam. Ve sıramız bitecek <laughs> buradaki. Yine game over oluruz böyle böyle. Çünkü bir rahat bırakmıyorlar. Manyak mısın oğlum ya? Bırak bırak. Bildiğin kene gibi yapışmışlar ya. Son gündeyiz işte arkadaşlar. beş dakika içinde son güne geldik. Arkadaşlar videoyu buraya kadar seyrettiyseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Daha niye hoşça kalın diyorum. Şu anda video bitirmiyoruz bile. Game over sonunu göreceğiz, ondan sonra biteceğiz. Bir kere Granny. Daha neredeyse üç defada Grandpa'ya rastladık. Şuraya bir de çıkak da bari. Ne bir örümcek tipli çocuk. <laughs> Çüş. Direkt ben çıkar çıkmaz Granny çıktı önümüze. Grandpa diyecektim da. <laughs> O sırada hatırladım. Game over sonunda görmüş olduk böylelikle arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olmayı unutmayın lafını çok fazla dediysem kusura bakmayın arkadaşlar. Sonraki videolarımda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.